Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Rayo Vallecano kariyerimizin son sezonuna, final sezonuna hoş geldiniz. Doruck Must Rage kanalından herkese merhabalar. Ee, hatırlayacaksınız geçen sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştık arkadaşlar. Şampiyon olmuştuk. Ama ne demiştik? La Liga'yı hiç kazanamadık. Copa de España'yı falan hiç kazanamadık. Bu sezon e, treble yapmaya geliyoruz arkadaşlar. üç kupayı da kazanmak istiyoruz. Ve bakın yüz milyon euromuz da var. Gayet güzel, gayet e, hoş bir para. Bu parayı harcayacağız. Takımımıza transferlerimizi yapacağız. Bu arada şöyle biraz zayıf görünüyor olabilir takım. Çünkü çoğu kişi, e, çoğu oyuncumuz e, hem milli takımda gerek işte sakatlar falan. E, biz transferlerimizi yapalım. Sonra tekrar buluşacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz. Atletico Madrid Donny van de Beek'i almış. Sanki yeterince güçlü değillermiş gibi. Sinirimi bozmaya devam ediyorlar. Neyse biz e, transfer döneminin son kapanmasına bir saat kala transferlerimizi yaptık. Hepsi bitti. Şöyle göstereyim geçmişten. Geldik abi. Şimdi Salisu'yu sattık yirmi milyon euro. Yerine Dan Axel Zagadou'yu getirdik kırk üçe. Hoffenheim'dan. Hoffenheim'a gitmişti. Normalde Dortmund'da oynuyor. E, Zaracho yirmi sekiz milyon euro serbest kalma bedeli vardı bunun. Hemen e, bindim tepesine. Hemen getirdim takıma. E, Martin'i kiralık verdik Benfica'ya. Eggestein altmış iki milyon euroya Liverpool'a sattım. Onun golüyle geçmiştik Liverpool'u, hatırlayacaksınız. <laughs> Liverpool'da sinirlenip satın aldılar bizden. Neyse. Mbeumo'yu kırk milyon euroya Chelsea'ye sattım, sağ kanat. Nicola Pepe'yi Borussia Dortmund'dan yetmiş milyon euroya getirdim. Simülasyon canavarı. Ee, bayağı iş yapacağına inanıyorum en azından. Ee, umarım yapar. Neyse. Giovanni Lo Celso'yu altmış altı milyon euroya, onun da serbest kalma bedeli vardı. Normalde daha pahalıya alabilecektim onu. Ee, onu da Bayer Leverkusen'den aldım. O da oraya gitmişti. Ianis Hagi'yi yirmi beş milyon euroya Athletic Bilbao'ya sattım. Ee, Weston McKennie'yi yetmiş yedi milyon euroya Inter'e sattım. Ve kırk beş milyon euro serbest kalma bedeli vardı Marcos Llorente, onu getirdim. Atletico Madrid'den biraz adam eksilteyim dedim, <laughs> onu aldım. Ee, ona gücümüz yetti. Miguel'i sattım. Yedek forvetimi hiç kullanmıyordum. Paso Mills'ı kullanıyorum biliyorsunuz zaten. on sekiz milyon euroya Everton'a sattım. Ee, Hamed Junior Traore yine orta sahada hem e, ofansif orta sahayı hem normal sekiz numara orta sahayı e, yedekleyebiliyor. on altı milyon euroya onu getirdim. Bir de Calero diye yedek bir stoper olsun diye takımda onu da getirdim yirmi yedi milyon euroya. Geldi. Takım da bu halde arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Aaron sakat gösteriyor da o yedi gün falan sakattı, iyileşecek. Costa kalede. Onu satmadık. Ona güvenmeye devam ediyorum. Merih Demiral ve Zagadou stoper hattımız. Aarons, Mousa sağ, e, sol bek. E, Lo Celso ve Llorente orta sahamda. on numarada Zaracho var. Sağ kanat Pepe, sol kanat Martinelli, ileride de Osimhen var. seksen yediye gelmiş kral.
Bu halde devam edeceğiz. Şöyle yedeklerimi de göstereyim. Calero falan gelmiş, onu koyalım. Şurada olsunlar. Nerede olsun? Şu, hepsi de sevdiğim adamlar ya. Neyse, Advincula yerine gelsin. Ee, şimdi kapatmadan bir de son Şampiyonlar Ligi'ni göstereyim arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde de gruplarımız belli oldu. Ben de baktım. Neden gösteremiyorum? Neden gelmiyor hiçbir yer? Neyse şöyle gö- Heh, şükür. Şöyle göstereyim. Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar grubumuzda Manchester United, Club Brugge ve Benfica var. Biz bu gruptan çıkarız abi. Şimdi e, Ocak ayına kadar oynayacağımız bölüme geçelim. Arkadaşlar yer e, Santiago Bernabeu, Real Madrid'le yapıyoruz maçımızı. Madrid derbisi, Real Madrid, Rayo Vallecano de Madrid. Hadi bakalım. Bizim takımı biliyorsunuz. Real Madrid takımını az çok biliyorsunuz. Umurumuzda değil, korkmuyoruz. Çok mükemmel bir e, üstten görünümü Santiago Bernabeu'nun. Hazard, Asensio, Jovic oynatıyorlar forvette, görüyoruz. Eriksen. Fenalar, fenalar, aman aman aman, aferin, aferin Aarons. Lan yine pası bırakabiliyor ya. En gıcık kaptım. Direkten döndü. Aman aman aman. Çok korkunçtu. Şimdi Victor Osimhen. Hadi birisi desteğe gelin. Aferin Merih. Devam ediyorlar. Devam ediyorlar gelmeye. Gelmeye devam ediyorlar. Asensio. Merih Demiral be. Çok güzel kaydı. Engel oldu. Hadi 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 savunalım. İyi savunalım. İyi savunalım. Carvajal. Geri bıraktı Asensio. Lan nasıl bu kadar iyi geliyorlar ya. Ndombele bıraktı. Şutu blokladık. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Hemen attım. Pepe. Aha boşluk. Pepe yardır. Pepe yardır. Pepe yardır, geçersin sen onu. Pepe yardır, sen onu geçersin. Nicolas Pepe ve gol. Yine bir kontra golü. Hiç affetmiyoruz kontradan. Hep kontrada parçalayacak adamlar getiriyoruz takımımıza. Meyvelerini de yiyoruz. Nicolas Pepe atmadı kimseye. Kendisi vurdu. Ve golü yaptı. bir sıfır Rayo Vallecano. Çok şık bitirmiş. Kaldırdım. Osimhen. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çektik geri. Pepe lan. Courtois. Birine değdi mi o ya? Yok. Biraz daha sert vurmasını beklerdim. Nicolas Pepe kullandı. Lan nereye atıyorsun? Llorente attım Osimhen. Osimhen geçti. Osimhen geçti. Osimhen vurdu Courtois. Courtois olmasa var ya üç sıfır şu anda. Gol haricinde kısa bir maç oluyor. Real Madrid çok gelmeyi deniyor. Bayağı bir gelmeyi deniyor ama savunmada iyiyiz diyeceğim ama yedik. Şu ana kadar savunmada <laughs> iyiydik en azından. Lan Luka Jovic.
Bir ver kaç yaptılar. Jovic önü açıldı. Uzakta aslında ama vurdu attı adam. Hamed Junior Traore lan yeter ya yeter ya. Koulibaly bir tane koyacağım kafana şimdi. Uf topa bak. Offside değil mi lan? Offside yok. İçeri doğru bir çevirme geldi oradan. Aarons. Ya af bitti. Çok kötü pas attık bitti. bir bir arkadaşlar olmadı bu. Devam edelim. Olmadı bu arkadaşlar olmadı. Atletico Madrid ve e, neydi? Şu anda oynadığımız Atletico Madrid ve Barcelona'yı sevindirdik. O Real Madrid maçına beraber kalarak. Şimdi e, Wanda Metropolitano'da Atletico Madrid'e karşı oynayacağız. Llorente, Zaracho, sert çevir, gol. İşte böyle. İşte böyle. Kim bu, Martinelli mi? Yok, Lo Celso'ymuş. Helal. bir sıfır. Uf Pepe. Güzel. Llorente, Zaracho, Osimhen. Oblak. Oblak çok kızıyor arkadaşlarına. Güzel bir organizasyondu baya. Belki de yakın köşeye vurmalıydım. Neyse. Lo Celso gol sahibi. Şimdi gol geliyor. Şimdi gol geldi Osimhen. Helal. Helal kral. Kouame'nin yerini inanılmaz doldurdu. Siyahi atlet hızlı bitirici forvetimiz. Kouame'ydi o. Şimdi Osimhen oldu artık. Kral be. Zaracho müthiş bıraktı. Osimhen. Victor Osimhen. Lemar. Lemar. Lo Celso. Ve Merih. Şimdi Llorente. Attım yukarı. Dakika kırk üç. iki sıfır öndeyiz. Çok güzel paslaşmalar. Çok güzel paslaşmalar. Max Aarons getirdi. Çevirdi içeri. Zaracho! iki üç. Ne ikisi? üç üç. Helal. Çok güzel getirdik. Beklerimiz katkı yapıyor. Max Aarons asist yaptı. Helal. Zaracho çilli suratını sevsinler. Artist. İçeri doğru bir top. Diogo Costa. Hemen yukarıdan attım. Atmaz olaydım. Atmaz olaydım üç bir. Atmaz olaydım. üç bir.
Maxi Gomez boş geçmedi. Diaz Sanchez, Galeano. Bu Diaz Sanchez ve Galeano var ya, toplu araları falan çok iyi, aman onu görmediniz. <laughs> Toplu araları falan çok iyi. Sonra pas oyununa çok hakimler. Böyle kısa boylular, ikisi de İspanyol falan. Ya şey yapmayayım da aha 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 hadi be, olmadı. Karşılaştırmıyorum da. Bana Xavi ve Iniesta'yı çok hatırlatıyorlar arkadaşlar ya. Gencolarım. Yani daha uzun bir kariyer yapacak olsam, ya bilmiyorum, belki yapabilirim ama bu, bu ikisinin geliştiğini görmeyi çok isterim. Mills. Mills lan, tek de bırakma işte ya. Veya o kadar güçsüz bırakma. Neyse, bitti. Bitti. Arkadaşlar, Atletico Madrid bir, Rayo Vallecano üç. Artık bu saatten sonra bunlar bizi yenemez arkadaşlar. Bu takım bizi artık yenemez. Söyledim. Artık bizi yenemezler. Peki geçelim. Arkadaşlar Manchester United'da oynayacağız. Şimdi takımımı şöyle bir göstereyim. Ee, neredeler? Heh. Llorente altı hafta gitti, o yok. Sağ bekte de Aarons cezalıymış, o da yok. O yüzden buraya Calero'yu koydum. Ee, hani sağ bekte oynayamıyor stoper ama yetmiş altı ile koşuyor ve şöyle göstereyim. yetmiş altı ile de yetmiş altıda sprint hızı varmış. doksan iki ile de falan topluyor. Oraya atacakları hava toplarını falan da kazanır diye tahmin ediyorum. Ee, düşünmek istiyorum. Galeano'yu da orta sahaya koydum şey yerine, Llorente yerine. Böyle çıkacağım. Manchester United'a karşı oynuyoruz Şampiyonlar Ligi'nde ve bu maçın şöyle bir esprisi var. Kazanan gruptan lider çıkar. Hadi bakalım maça başlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, Sir Alex Ferguson stand. Hadi bakalım Manchester United. Burası Old Trafford. Bu arada dikkat ettim, bu, bu bölümdeki maçların <laughs> hepsinde deplasmanda oynadık. Varane'ı da almışlar. Deplasmanda oynuyoruz arkadaşlar. Hiç Estadio de Vallecas'a kendi evimizde hiç gidemedik. Bir sonraki bölümde final bölümü artık olur o. Bu son sezon çünkü biliyorsunuz. Yani bilmiyorum, olmaya da bilir gerçi. Hoşuma giderse veya sizden talep gelirse bir sezon daha yaparız. Ee, o, kendi evimizde de çok oynamak istiyorum. Hadi bakalım. Paul Pogba, Martinelli, Osimhen. Uf, yerde kaldık. Oynamaya devam ediyoruz. Ee, hakem de avantaja bıraktı. Galeano, Zaracho. At koşuyor oğlum. Lo Celso, Lo Celso, gol. Çok güzel gol be. Çok güzel gol be. Mükemmel bir organizasyon, mükemmel bir futbol. Zaracho ile bıraktım. Gördüm koşusunu. Lo Celso, Lo Celso sol ayak mı sağ ayak mı bilmiyorum. Sağ ayaklı mı sol ayaklı mı bilmiyorum ama soluyla mükemmel vuruyor. Dur hemen bakayım. Hemen bakayım. Lo Celso sol ayaklı. Soluna <laughs> gerçekten gelmesi iyi olmuş o zaman. Devam. Gel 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 gel. Hop. Nicola Pepe. Galeano. Bu arada Arsenal'den iki tane oyuncu da şu anda bizde. Onu da hatırlıyorum. O yani şu anda fark ediyorum daha doğrusu. Nicola Pepe ve e, Martinelli. İki kanat oyuncusu bizde. Martinelli. Attım. Zaracho. Osimhen. Victor Osimhen. Galeano nasıl vuruyorsun be? O kadar da şut çalıştırıyorum.
Sağ bekte Tuanzebe'yi oynatıyorlar. Şey yok, sol beklerinde oluyor. Onların sol beki, bizim sağ tarafımız. Rashford vurma sakın. Uf, şutu blokladık. Şutu blokladık. Ve offside. Aman. Aman. O neydi? Bir daha bakacağım. Bir daha bakacağım. Bir daha bakacağım. Rashford geldi, bıraktı. Bruno Fernandes vurdu. Musamo. Musamo. Kral ya. Bloklamış şutu. Helal be. Dakika kırk iki. Lo Celso. Musa. Ya Daniel James sinir bozuyorsun. Daniel James üzüyorsun. Daniel James. Dan Axel Zagadou geçirmedi. Geçirmedi. Helal be. Dan Axel Zagadou başkan. Lo Celso. Geçirdi. Lo Celso. Geçti daha doğrusu. Ne geçirdi ya? <laughs> Doruk dikkat et. Osimhen kaç şuradan. Helal. Victor Osimhen. Asla affetmez. Araya kaçtı mı? Affetmez. iki sıfır. İlk yarı bitmeden ikinci golü de atmamız çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Calero. Yani Calero gerçi. iki tane L yok bunda. Calero getiriyor. Calero kendi getiriyor. Calero. Calero faulü alıyor. Rashford arkadan kaydı. Sarıyı da yedi. Calero iyi taşıdı topu ama Rashford baktı <laughs> yetişemeyecek. Yani yetişecek de e, gücüyle topu atamayacak ondan. Ay, ayırt, topu ondan kapamayacak, öyle anlatayım. Faul yaptı. Şimdi klasik şu hareketimizi yapıyoruz. Klasik şu hareketimizi yapıyoruz. Pepe ile vuruyoruz. De Gea. De Gea. Rashford üf bizde bizde. Lan bizde değil, Rashford getiriyor. Rashford getiriyor. Dikkat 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 dikkat. Rashford tamam. Zagadou orada. Zagadou be. Defansımız abi çok iyi gitti ya. Müthiş transfer. Bıraktım. Pepe. Pepe orasını roket yaparsın var ya. Orayı roket yaparsın. Nicola Pepe. Nicola Pepe. Zaracho bıraktım. Lan Osimhen'e çarptı. Benim kontrolüm dışında Osimhen'e çarptı ama offside'miş. Offside'miş. Galeano yerine Diaz Sanchez gelsin. Xavi çıkıyor. Iniesta geliyor. <laughs> Ee, mukayese etmiyorum bu arada arkadaşlar. Bana hatırlatıyor sadece, onu söylüyorum. Daha önce de söylemiştim zaten. Atletico Madrid maçında söylemiştim. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Geri döndü. Tuanzebe. Varane. Pogba. Üf. Fernandes. Girdi araya. Girdi araya Lo Celso. Attım. Osimhen. Elvedi var karşısında. Osimhen. Osimhen Elvedi'ye elveda diyor. Victor Osimhen üç. Elvedi'ye elveda dedik ya. <laughs> Fena çalımladık yalnız ha. Fena çalımladık. Victor Osimhen ha. Guiza sevincini de yapıyor. Guiza hayranı çıktı Osimhen. <laughs> Elvedi'yi önce hızımızla geçtik. Alanı kapatmaya çalıştı. Fake'le onu da geçtik. Sonra plaseyi bıraktık kaleye. Osimhen dünya klasında bir forvet olduğunu bu maçta tekrar kanıtlıyor. Ve Şampiyonlar Ligi'nde kaçıncı golüymüş? beş. Kral. Geçen sezon da Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olmuştu Victor Osimhen. Ciğerim. Ha, seksen beş. Dakika seksen beş üç sıfır. Bu maçı da sorunsuz atlattık gibi düşünebiliriz. Merih Demiral. Zagadou. Şöyle oynadım. İslam Diaz Sanchez. Uhuhuhu! Rashford'u pazara gönderdi. Antonio İslam Diaz Sanchez bıraktım. Nicola Pepe. Nicola Pepe sürüyor. Nicola Pepe sürüyor. Nicola Pepe getiriyor. İslam Diaz Sanchez'i bırakamadım. Kaydı. on sekiz numara Bruno Fernandes kaydı. Ah be. Ona gol attırmayı çok isterim var ya. Uf, Zaracho bir pazarda ondan geldi. Zaracho'ya bıraktım. Osimhen'e bıraktım. Osimhen'le vurdum. dört. Dörtledik United'ı. Şampiyonlar Ligi. Yine bizimsin oğlum. Yine bizimsin. Karşımıza kim çıkarsa çıksın parçalayacağız. Zaracho'dan müthiş çalım. Sonra da asisti yapıyor. Osimhen zaten gerisini halleder. Verkaç yapmış bizim e, Lo Celso'yla. Golü yapıyor Osimhen. Altıncı gol. dört sıfır. United'a çok ters geldik. Biz United'a ters geldik. Hiç beklemiyorlardı böyle oynayacağımızı. Rashford. Deplasman takımı olduk ya. Deplasmanda takımları taraftarları önünde e, şey yapmayı seviyoruz. Rezil etmeyi. Bitti. dört sıfır. Bunları da yendik arkadaşlar. Peki bu da bölümümüzün son maçıydı. Hat-trick yapmış olan Osimhen'i görüyorsunuz. Maç topunu alıyor. Bir e, sezon ortası değerlendirmelerimize geçelim. Sonra da kapatırız zaten. Arkadaşlar geldik. Yani Ocak birde değiliz ama Aralık yirmi yedideyiz arkadaşlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe girmemiz az kalmış. Neyse çıkalım ve baktığımız zaman lider. Come on, işte böyle. İşte böyle. Rayo Vallecano lideriz. Barcelona ile aramızda iki puan var. Biz elli puandayız. Onlar kırk sekiz puanda. Ee, hemen gol yenmemize bakıyorum. Yok. Barcelona önüne gelen herhalde beş altı falan atıyor arkadaşlar. elli iki gol atmışlar. Biz kırk üçteyiz ama en az gol yiyen takım biziz. dokuz gol yemişiz. Onlar on gol yemiş. Demek ki bizim Demir Adam ve şey Dan Axel Zagadou iyi bir partnerlik ortaya koyuyorlar. Kalecimiz de keza iyi bir performans ortaya çıkarıyormuş. Şöyle bir e, gol kralına bakalım. Ne haldeyiz? Harry Kane ve Leroy Sané, Kane ve Sané parçalıyorlar. Bizim Osimhen de üçüncü sırada ama hemen onların peşinde on yedi golle takipçiliğini konuşturuyor. <laughs> Bu da değişik bir yorum oldu. Neyse. Asiste bakalım. Burada var mıyız? Bizden Nicola Pepe ve Lo Celso var. dörder asist yapmışlar. Maxi Gomez'e bak ya. Forvet adam.
sekiz asist yapmış. Osimhen ve Zaracho da dörder asist yapmış. Herkes dörder asist yapıyor. Demek ki bir takım bayağı paylaşmış. Hani bayağı iyi bir takım futbolu oynuyoruz. Öyle anlaşılıyor. Bizim Diogo Costa'mız dokuz. Oo, eşitiz. Eşit gidiyoruz. Ter Stegen dokuz, Oblak dokuz ve Diogo Costa dokuz. Çok güzel. Çok güzel. Courtois da sekizmiş. Ee, şöyle her şeye baktık sanırım. Takım da şu halde. Hemen göstereyim. Ee, overall'ları falan görmek isterseniz şöyle gösterelim. Diogo Costa seksen beş, Merih seksen iki, Zagadou seksen üç. Stoperler hattımız biraz zayıf görünüyor. Evet, ben de farkındayım ama hani adamlar en azından güçlüler ve sağlamlar ve hızlılar. İkisi de. Aarons seksen iki olmuş. Mauso seksen dört olmuş. Lo Celso seksen yedi. Burada Galeano var. O da yetmiş altı oldu. Şey vardı. Ee, nerede o? Hala yara bandı gösteriyor Llorente. O da oynar zaten. Onu şöyle koyayım artık. Takımın asıl e, en güçlü olduğu hali bu şekilde arkadaşlar. Osimhen seksen sekiz olmuş, artık parçalıyor zaten. Martinelli seksen dört. Nicola Pepe de seksen yedi olmuş. Son olarak bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Ha, Copa de España'ya falan da bakalım. Oralarda onu da kazanmak istiyoruz çünkü. E, La Liga cepte gibi görebiliriz aslında. Sanırım Barcelona'yı da onlar da <laughs> namağlup götürüyormuş da. Copa de España'ya bakalım. Neredeyiz? Nerede maç yapacağız? Birinci tur. Ya bu da bir şey. İkinci ligi gösteriyor arkadaşlar. Bizim şeyi daha göstermiyor. Neyse. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. İlk kez bakacağım rakibimize arkadaşlar. Gruptan lider çıktığımızı biliyoruz. Çünkü Manchester United'ı yendik. Hatta hemen şöyle pıt yapalım. Ee, aman görmedim. Ben görmedim. Neyse. E, aynen on altı puanla lider çıkmışız. Namağlup çıkmışız. Sadece bir beraberlik onunla Manchester United'a karşı almışız. Ve rakibimiz neredeyiz lan? Ha, Inter. Tamam tamam tamam. Yani Inter sağlam takım biliyorum. Lautaro Martinez falan var. İşte savunmalarında Milan Skriniar, işte De Vrij falan, onlar iyi olabiliyorlar. Lukaku simülasyonda patır patır gol atabiliyor ama yani Paris Saint-Germain, Juventus, işte hatta keza Borussia Dortmund, onu bile sayarım ben. Milan'da çok potansiyelli oyuncular var. Milan'da Donnarumma falan doksan beştir şu anda, öyle söyleyeyim. Ee, Inter bence çok kötü bir kura değil. Bence e, halledebiliriz. Onlara geçeriz. Geçen sezonun şampiyonuyuz sonuçta arkadaşlar. Şu diğer tarafa da bakalım. Barcelona, Liverpool, Manchester United, Atletico Madrid, Leipzig, Manchester City. <laughs> Manchester City, Leipzig, e, Leipzig şey yaptı. Eledi bunları biliyorsunuz gerçek hayatta. Monaco, Bayern Münih. Peki bu şekilde. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bir sonraki video ya Red Dead Redemption ikinin hikayesine başlarım. Birinci bölüm olur. Bilmiyorum. Ya da bunu bitiririz. Hani bu sezonu bitiririz. Öyle söyleyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler buraya kadar. E, likelamayı, abone olmayı unutmayın lütfen. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.